Herkese merhaba, Okur Yazar Yayın iki kanalına hoş geldiniz. Bugünkü gündemimiz malum bizim kanalımız ilk yayın olan Okur Yazar Yayın kanalı kapatıldı YouTube tarafından. Ee, YouTube herhangi bir şekilde bize bir uyarı vermedi. Yani şu gün kapatacağız, şöyle yapacaksınız, işte videolarınız falan hani kurtarabileceğinizi kurtarın gibi herhangi bir şekilde yönlendirme de yapmadı. Direkt e, videomuzu yani kanalımızı tamamen kapattı. Gerekçe de göstermedi vesaire vesaire. Bununla ilgili biz YouTube'a inanılmaz bir e, nasıl diyeyim, sistemimiz falan, sistemimiz biraz daha üst seviyede de şimdilik Ramazan ayında böyle bir cümle kullanalım da günaha da fazla girmeyelim.
Sistemliyiz.
E, bununla ilgili zaten e, biz çok konuştuk kendi aramızda, ne yaparız ne edemeyiz falan. O şekilde kanalımıza yeni kanal üyelerini nasıl kazandırabiliriz? E, bunların için nasıl bir yol izleriz diye konuştuk. Ee, biz şöyle bir e, önce serzenişini bir bildirelim YouTube'a karşı. Gerekli bütün yazışmaları zaten araştırmacı Zafer Calayoğlu da yaptı. Biz de yazdık. Bununla ilgili sizden ricamız, elinizde eğer birkaç tane videomuz falan varsa indirdiğiniz, önemli gördüğünüz videolarının kayıtları sizde varsa bize ulaştırırsanız çok seviniriz. Biz bazı videolarımızın backup'larını vesaire eklemiştik. Onlar da YouTube'un içindeydi. Backup'larımızı bu kanalın içinde saklamakla tabii biz de biz bu kadar şey düşünmedik yani kapatılması konusunda. Bu kadar hızlı kapatıldı hemen. Yani bu nasıl hızlı kapatılır yani? Ee, en azından bir şey gösterirsin, uyarı verirsin, dersin ki şu gün kapatacağım ama hani bir şeylerini kurtar kardeşim. Yani bizim çektiğimiz videolarda telif hakkıyla olan zaten videolardan biz para kazanmadığımız her zaman söyledik. Telifli olan videoları zaten çoğunu kaldırdık. Söz konusu olan ahit sandığıyla alakalı videoları da kaldırdık yani. Artık ne yapalım yani? Kanalın tamamını sana mı, sen bizi mi yönet yani? YouTube'a buradan yani bizi nasıl kapattığını hala biz kavr- anlayamadık yani. Onun içerisinde çok önemli videolar falan vardı. Umarım eğer izleyenler de Türkiye'de, dünyada hemen hemen ilk defa söylenen konuları biz işledik. Ben bu kibir için söylemiyorum. E, gündeme ilk biz getirdik. Yaptığımız o eleştiriler olsun, ne onun reddiyeler olsun, öyle laf, lafı güzel olan reddiyeler değildi. Aşıyla alakalı olsun, dünyadaki sistemle alakalı olan birçok şeyi ilk defa değerlendirdik ve ilk defa biz dile getirdik diyelim. Söyledik, dile getirdik yani. Bazı belki birileri dile getirecekti ama getirmedi. Ama biz dile getirmeyi, yani bu cesareti biz gösterdik. Birileri göstermesi gereken yerde biz göstermediler. Görevi biz artık bir şekilde devraldık mı diyelim. E, o özgüvenle. Biz yaptık. E, iyi mi yaptık, kötü mü yaptık? Herhalde kötü yaptığımız değil de iyi yapmışız ki bizi birileri e, artık engellemeye çalıştığını net bir şekilde artık gördük yani. Bu artık tescillendi yani. Orada ahit sandığıyla alakalı. Zaten tekrardan araştırmacı yazar Zafer Calayoğlu kanalla ilgili onu değerlendirmeleri olacak. Ona döneceğim. Ee, benim inanılmaz bir şekilde bir öfkem var. Hiçbir şekilde uyarı vermeden YouTube bize böyle bir kanalı kapatıyor. Telif olan videoları sildik. Göstermiş olduk hani şu videonun içeriğini sil, sildik. Yani biz yapamayacağımız her şeyi yaptık ama kanalın elimizdeki mail adresini de bile aldı. Yani biz ne yapalım şimdi? O yüzden e, bu videoyu izlediğinizde e, diğer abone olan arkadaşlarınız falan varsa onların da inanılmaz bir şekilde aktif olarak eğer bizi takip ediyorsa onların da kanalımıza yönlendirmenizi sizden çok büyük bir şekilde ricada bulunuyorum. Umarım tekrardan güzel videolarla size karşınıza oluruz. Sağ olun.
Evet, e, şimdi kanalımız dediğin gibi sadece bir anda kapatıldı.
Evet.
Yani e, biz zaten bir önceki videolarımızda yaşadığımız sorunu size anlatmıştık. Özellikle işte ahit sandığıyla alakalı. iki Nisan'a kadar bize mühlet verdi demiştik. iki Nisan'a kadar sildin sildin yoksa ben gerekeni yaparım tehdidi ihtarında bulunduğundan dolayı biz bu konuyla alakalı sizlere video çekmiştik ve ne demiştik? E, iki, yaklaşık iki Nisan'dan iki hafta kadar önce Mart'ın ortaları gibi video çektik ve ne dedik? Elinizden geldiği kadarıyla şu anki kanalımızda duran ahit sandığı videolarını o dört bölümde üç bölümünü yayınlamamıza izin vermişti. dördüncü bile yükleyememiştik. Bunları bir kere indirin, temin edin demiştik. Niye? Çünkü bir YouTube direkt olarak videoyu hedef aldı. Bu videoları kaldıracaksın dedi bize. Ee, biz de dedik ki demek ki doğru bir yerlere temas ettik video içerisinde. O yüzden rahatsız olan gruplar oldu. Ondan dolayı ya şikayet edildik ya da YouTube'un aktif olarak kendisi rahatsız oldu. Kaldırın dedi bize. Biz de dedik ki doğru bilgiyi ulaştırmak adına izleyicilerimize indirin dedik. Onlara böyle iki hafta öncesinden bilgi verdik. iki hafta kadar tuttuk. Ee, bir Nisan itibariyle de hatta otuz bir Mart itibariyle de kendi sayfamızdan bunları sildik zaten.
Evet.
Kaldırmıştık. E, kanalımızda ihtar yoktu. Hiç sıfır ihtarımız vardı. Çünkü YouTube'un genel anlamıyla prensibi nedir? üç ihtar veririm diyor. üç ihtar verdikten sonra hala vermiş olduğum ihtarlardan yola çıkarak bir düzenleme yapmadıysan kanalında diyor, kanalı kapatırım diyor. Tamam. Gayet anlaşılır. Biz de bunu zaten makul görüyoruz. İsyan da etmiyoruz. Ama bir baktık ilk olan ihtarımızın süresi bitmiş olmasına rağmen kanalımıza bir tane bile ihtar olmamasına rağmen bir anda kanalımızı kapatması bize garip geldi.
Evet.
Ve dediğin gibi kanalımızı aktif anlamda yani oturum hesabımız olan mail adresimizi de bloke etti.
Evet.
Yani <laughs> oraya da giremedik.
Yani.
Yani oraya girsek çünkü orası ayrı özel maillerimizin olduğu alanlar da vardı yani. Kişilerden gelen mailler. Onu bari kurtaralım diyorduk. O, onu gene neyse bir süre sonra kurtardık. Hani onu geri alabildik ama kanalla alakalı YouTube'a yapmış olduğumuz bizim de itiraz dilekçelerimiz oldu, metinlerimiz oldu. Bakalım cevap verilirse kanalı belki kurtarırız ama biz sanmıyoruz yani geri vereceklerini. Yani çabalığımıza devam edeceğiz ama sanmıyoruz. O yüzden de ne yaptık?
Hiç farklı bir kanal ismiyle çıkmadan yine aynı şekilde Okur Yazar Yayın iki diyerekten karşınıza çıktık. E, ve bunu da kurduk. E, yeniden kısa süre içerisinde aktif olarak elimizdeki, stoğumuzdaki videoların hepsini yüklemeye başladık. Sıcağı sıcağına. Ve e, evet, Sadi'nin de dediği gibi daha önceden bizim şu an kanalımıza yükleyemeyeceğimiz birkaç videomuz da var. Çünkü onların backup'ını almayı unutmuşuz. Onlar olmadığı için kanalımızdaki aktif anlamdaki bazı videolarımız olmayacak. Ama kanalımıza girip baktığınızda daha önceden de kanalımızı gezinenlerdenseniz, aa şu video vardı şimdi niye yok, aa o video bende var diyen biriyseniz lütfen bizimle de iletişime geçin. Sosyal medyalarımız aracılığıyla o videoyu sizden aldıktan sonra kendi YouTube kanalımıza da onu yayınlamamızı sağlamış olursunuz diyoruz. Çünkü özellikle bakın burada neyi bir kere daha gördük? Söz uçar, yazı kalır.
Evet.
Demek ki gerçekten yani yazılan bir metin vesaire varsa onların kalıcı olduğunu daha iyi bir şekilde gördük. Hele ki böyle bir dijital platformlarla uğraşıyorsanız. O yüzden ne diyoruz? Bakın YouTube neyin tehdidini gördü? Ahit sandığıyla alakalı bizim anlatmış olduğumuz içeriğin objektif olduğunu gördü.
Evet.
Bunun tehdit içerdiğinde gördüğünden kanalımızı kapattı. Bir anda kapattı. Ve o yüzden biz ne diyoruz? Ahit sandığıyla alakalı biz kendi eserimizde de buna yer vermiş miydik?
Evet.
Vermiştik. Nerede? Kitabımızda buna yer verdik arkadaşlar. Biz kitabımızda Türkiye'de ilk defa açıklanan konulara yer verdik. İşte İsrailoğullarının vaat edilmiş topraklarının sınırlarının neresi olduğunu ilk defa biz söyledik.
Evet.
İlk İsrailoğullarının tapınağını nereye kurduklarını eserimizde yer verdik. Ahit sandığıyla alakalı olan bilgilerin neyin doğru neyin yanlış olduğunu ilk defa biz anlattık. Bunları evet Sadi'nin dediği gibi kibirden dolayı söylemiyoruz.
Evet.
Öyle otuz yıldır ekranlarda olan sözde araştırmacı yazarım diye geçinen ve bu konuları sürekli gündemlerinde tutarak sanki doğru bilgi aktarıyorcasına yıllarınızı kaybetmenizi sağlayan kişiler bunu yapamadı arkadaşlar, yapamadı. Ama biliyordu korkularından ama bilmeyerek yapamadılar. Biz bilmediklerini düşünerek yaptık. Çünkü onlar araştırmacı değil arkadaşlar. Belli. Onlar hele şu saatten sonra hiç araştırmacı değiller. Neden? Sürekli YouTube'a video çekeyim, oradan para elde edeyim, buradan da yan gelip yatayım derdinde oldukları için arkadaşlar. Aynı konuları, aynı anlatım tarzıyla yirmi yıldır sürekli yayınlıyorlar. Böyle bir şey olabilir mi? Araştırmacıysanız sürekli üzerine yeni kattığınız bilgileri anlatmanız lazım. Ve varsa geçmişte anlatmış olduğunuz yanlışlıklar, ha evet geçmişte şunu söylemiştik. Demek ki o konuda yeterli araştırmayı henüz o dönem için yapamamıştık. Şimdi yapmış olduğumuz yeni araştırmalarla elde edilen yeni bulgular bunlar deyip bu şekilde kendilerini de revize ettiklerini görmeniz gerekiyordu ama bunu ne yazık ki yapamadıklarını görüyoruz. Çünkü gündemleri demek ki doğru bilgi aktarmak değil.
Sözde kitap yazayım para kazanayım, sözde video çekeyim para kazanayım derdinde oldukları için bunu yapıyorlar arkadaşlar. Bizim kanal sayımızdaki aboneler ne kadardı? Çok mu yüksekti? Yani yüz bin, iki yüz bin miydi? Bu belki de önlenemez bir çıkışımızı gördükleri için mi YouTube bizi kapattı? Hayır. Bizim üç bin altı yüz civarında bir abone sayımız vardı. Bir baktık ki demek ki YouTube neyi önemsemiyor? Nitelik mi diyor, nicelik mi diyor? Demek ki niteliği baz alıyor. Yani nicelik, sayısal değeri baz almıyor. Niteliğe bakıyor. İçerik, objektif, doğru bilgi ise arkadaşın on abonesi de varsa, bin abonesi de varsa benim için sorun değil deyip oraya müdahale ettiğini gördük.
Evet.
Bir de çok tesadüf bir olay oldu. Kanal kapanmadan önce Illuminati'den teklif aldık.
Evet. <laughs>
Biliyorsun. Yani Illuminati'den teklif aldık. E, lisanı münasiple reddettik.
Evet.
E, biz paylaşımımızda da onu söyledik. Yani biz paylaşım da yaptık, Illuminati'den teklif aldık diye. Orada sadece ilk yapılan bizimle iletişim e, mesajını paylaşmıştık. Onun tabii altı detayları vardı. O detayları paylaşmadık. O kadar gerek yok diye. Ama bize yapmış olduğu teklifin de hemen arkasından, yani Illuminati'den gelen teklifi de reddetmemizin üzerine de kanalın kapatılması ayrıca bir soru işareti yarattı bizde. Şimdi o da var sonuçta. Yani soralım değil mi? O sözde ekranlarda sözde yıllardır ifşalar yaptığını iddia edenler değil mi?
Evet.
Oturduğu yerden stratejistlik yapanlar, kelli felli insanlar değil mi?
Evet. Evet.
Şimdi bunlara baktığımız zaman ne oldu? Bunlar yıllardır ekranlarda. Yıllardır ifşa yapıyoruz diyorlar. Yıllardır sözde o küresel düzeni yöneten, o organizasyonu sağlayan gizli örgütlerin deşifresini yaptığı, yapıyoruz diyorlar değil mi? Yıllardır bunu söylüyorlar. E yıllardır sen bu deşifreyi yapıyorsan eğer sana niye kimse bir kere olsun karışmadı, dokunmadı, rahatsız etmedi değil mi?
Yani, evet.
Sen kanaldan kanala geçiyorsun. Sürekli bir o kanala moderatör oluyorsun, bir öbür kanala yorumcu oluyorsun, öbür yerde başka birilerini çıkarıyorsun falan. E bu nasıl ifşadır yani? Biz, biz bize bakın, biz demek ki hiç öyle bir yerlere zıplamadan doğru yerlere doğru temasları ve doğru analizler yaparaktan açıklamalarda bulunduğumuz için birileri rahatsız oldu.
Yani.
Ve birileri dedi ki evet bu çocukların bir belli bir eğitimi var, bir donanımları var. Bir gidelim teklif edelim. Kendi yanımıza çekebilecek miyiz? Çekersek sorun yok, çekemezsek o zaman müdahale ederiz dediler ki zaten yaşadığımız bu oldu.
Evet. Ya ben bir de şey diyorum şimdi, acaba evham mı yaptık yani, ne bileyim kuruntu falan hani, ama bu kadar da üstüne denk gelmez yani her şey yani.
E tabii yani adım adım üstüne denk denk geldi ve bir anda <laughs> hiç haberimiz bile olmadan bir anda kanalın kapatıldığını gördük arkadaşlar.
Hani biz aman aman bir abone sayısına da sahip değiliz. Hani izlenme oranlarımız da çok yüksek değil, onu da söyleyeyim yani.
Tabii evet değil.
Hani aldığımız hani reklam falan filan da hani tamam YouTube belki uyguluyordur reklam ama bize oradan herhangi bir şekilde para kazancı da yok yani.
Para almıyorduk tabii. Çünkü neyi söylemiştik daha önceden de, bizim banka hesap bilgilerimizi YouTube zaten onaylamamıştı.
Evet. Aynen.
Onaylamadığı için evet bazı mesajlarda biz neyi görüyorduk? Özelden de bana da dönen arkadaşlar oluyordu. Ya videolarda çok reklam var diyorlardı. Bize diyor ki evet doğru var.
Hı hı.
Ama biz bu <laughs> reklamlardan gelir elde etmiyoruz. Çünkü süreci onları da anlatmıştık. İşte banka hesabımızı onaylamadı vesaire diye. Gerçekten durum buydu yani.
Eğer böyle olmasaydı, yani biz gerçekten para elde etseydik zaten neyi görecektiniz?
Hı.
Video çekim ekipmanlarımızda mesafe mesafe adım adım zaten daha profesyonelleşmeye doğru gittiğim, gittiğimizi, yani sizlere daha iyi hizmet verebilmek için yatırım yaptığımızı görecektiniz. Ama oraları <laughs> gidemedik ne yazık ki. Ama şöyle bir artısını biz düşünüyoruz. Diyoruz ki evet, kanalın adını Okur Yazar Yayın iki yapmakla şöyle bir strateji ortaya koyduk arkadaşlar. Dedik ki Allah bu kanalı da kapatmayı bize nasip etsin dedik.
Evet.
Ya bu kanalı da kapatmayı nasip etsin ki niye sizlere yine aynı objektifle, aynı olağan titizliğimizi devam ettirerek doğru bilgileri aktaralım ki yine birilerini rahatsız edelim ve bir sonraki bu Okur Yazar Yayın üçü, dördü, beşi kuralım diye dedik arkadaşlar.
Aynen.
Biraz da olsa sevindirici olabilir. Yani bizim eski takipçilerimiz yeni takipçilerimiz olarak bu kanala da geldikleri takdirde neyi görecekler canı gönülden? Biz tekrardan o reklam alabilir barajını geçene kadar videolarımızın tamamı en azından reklamsız olacak.
Evet.
Yani kesintisiz izleyeceksiniz.
<laughs> Evet.
Bize dönük de ya çok reklam var, ya reklamlardan e, sıkıldım, videoyu yarıda bıraktım eleştirisini en azından yapmıyor olacaksınız. Bu bizim için bizim bizim için de bir bakıma bir avantaj. Niye? En azından direkt sizlere ulaşacağız.
Evet.
Yani reklamlardan sıkılaraktan e, bizden uzaklaşmanızı bu anlamda engellemiş olacaklar. Biz zaten en başından beri yola çıktığımızda neyi söyledik Sadi ile? Biz hiçbir zaman videolarımızda kanalımıza abone olun, likelayın, paylaşın, işte beğeni yapın falan hiç böyle bir şeylere girmedik. Bu kanalımıza da girmeyeceğiz. Bunda da bu kanalımızda da böyle bir tutumumuz yok. Çünkü amacımız objektif bir objektif bir şekilde konuyla ilgilenen samimi insanlara ulaşmak.
Evet.
Öyle magazin bilgisi biz anlatmıyoruz arkadaşlar. Magazin bilgisi anlatanlar ortada. Gidin onları takip edin. Biz bir şey demiyoruz ama doğru bilgiye ulaşmak istiyorsanız elimizden geldiği kadarıyla Allah'ın izniyle yapmış olduğumuz araştırmalardan elde ettiğimiz bilgileri sizlerle paylaşıyoruz arkadaşlar. Yani bununla alakalı hiçbir gayemiz ve çıkarımız zaten yok. Onu da söylemiş olalım. O yüzden ama sizden şöyle bir ricamız var. Bakın ne dedik biz? Söz uçar yazı kalır.
Evet.
Eserimiz ortadayken sizlerden ricamız doğru bilgiyi en azından elinizde bir kaynak olarak tutmak istiyorsanız bize yapacağınız en samimi destek eserimize sahip çıkmanız. Neden biliyor musunuz? Çünkü bakın demek ki içerik son derece doğru ki birilerini hedefine, birileri bizi hedefine oturttu.
Evet.
O yüzden zaten içeriğe sahip çıkın diyoruz. İki gün sonra bu kanalımız da kapatılabilir. Çok da memnun oluruz. Sorun değil. Ama bu eseri en azından sahip çıkaraktan elinizde aldığınız zaman diğer anlatılanların ne kadar boş olduğunu görebileceğiniz bir kaynağa ulaşmış olacaksınız arkadaşlar. Bunu da reklam olsun diye söylemiyoruz.
Aynen.
İçeriğin tamamen doğru olduğunun ispatını YouTube yaptığı için söylüyoruz.
Evet.
Bu bizim için bir nişan oldu. Yani YouTube'un kanalımızı kapatması bizim için bir nişan oldu. Bir madalya oldu arkadaşlar. Biz bundan dolayı evet biraz üzgünüz. Doğru. En azından kanalımız ve içerideki videoları e, kaybettik.
Evet.
Elimizde olanları yayınlıyoruz. Doğru, bir sorun yok ama işte üzüntümüz ne? Giden videolar. Çünkü biz onlara ciddi mesailer harcıyorduk.
E, emek çok harcadık.
Evet, emek harcıyoruz. Yani biz öyle oturduğumuz yerden internetten bunlara bakalım da he, iki satır oradan alalım, iki tane de YouTube videosu izleyelim, iki de cımbızlama yaparaktan biz bir video çekelim demiyoruz.
Aynen.
Bizim nasıl samimi bir araştırma yaptığımızı bizi yakinen tanıyan arkadaşlar bilir. O yüzden oradaki emekleri bildiğimiz için o videoların üzüntüsünü yaşıyoruz kaybettiğimizden dolayı. Ama elimizden geldiği kadarıyla, hatırladığımız kadarıyla yine o konuları işleyeceğiz. O konuları da e, kaybolan videoların konusunda sizlerle karşı karşıya getireceğiz. Yeni yeni yapacağımız araştırmalar da var zaten. Aktif anlamda araştırmalarımızı bitirmiş durumda değiliz. Araştırmalarımıza devam edeceğiz. Yine piyasalarda birileri yanlış bir şeyler anlatıyorlarsa yine elimizden geldiği kadarıyla reddiyelerimizi yapmaya devam edeceğiz. E, bu niyetle aynı e, şiarla diyelim, aynı sorumlulukla elimizden geldiği kadarıyla sizlerin karşısında olmaya devam edeceğimizi yine aynı şekilde ısrarla söylüyoruz. Yine e, diğer videolarımızda abone olun, kanalımızı destekleyin falan demeyeceğiz arkadaşlar. Böyle bir beklenti içinde değiliz çünkü. Anlattıklarımızı samimi bulan, araştırmalarımızı, analizlerimizi doğru bulan, isabetli bulanların bizimle aynı mecrada bizim anlattıklarımızı dinlemesini e, istiyoruz. O yüzden zaten e, herhangi bir ısrarımız yok. Yani abone olun e, vesaire diye. Duruşumuz bu kanalda da aynı şekilde olacak. Allah bu duruşumuzu bozmasın diyoruz.
Aynen.
Allah bir kere daha bizi kibirden uzak tutsun diyoruz. Çünkü bizleri, hepimizi kibirden uzak tutsun. Çünkü kibirli olan insanlarla yan yana geldiğiniz zaman konuşamazsınız arkadaşlar. Çünkü onlar bir taraf oluyor. Biz elimizden geldiği kadarıyla taraf olmayıp yaşanan olayları objektif bir şekilde değerlendirmeye çalışıyoruz ki o zaman ancak doğru bilgiye ulaşabiliyoruz. O yüzden de Allah herkesi kibirden uzak tutsun diyoruz. E, bu duamızı zaten bir önceki kanalımıza da yapıyorduk. Şimdi bu kanalımıza da yapıyor olacağız. Niyetimiz var olan uzunca yıllardır ekranlarda kasıtlı bir şekilde bulundurulan insanların demek ki ne üdüğünün belirli olduğunu görmenizi istediğimiz için arkadaşlar. Hani birileri der ya genel söylemdir, ne üdüğü belirsiz.
Hı.
Hayır arkadaşlar, bunların ne üdüğü belirli. Belirli olduğu için biz bunları söylüyoruz zaten. Yer yerde işte yaptığımız reddiyelerle bunların ne olduğunu da sizlere açıklamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Evet, çok biraz da olsa kendi içimizdeki, içimizde yanan ateşi size dışarıya bu kadar yansıtmak istemiyoruz. Yanlış kelimeler de kullanmak istemiyoruz. Saygımızdan dolayı size yönelik. O yüzden de evet, biraz da olsa sistemimiz, kırgınlığımız, ateşimizin yükseldiği atmosferler olmadı, bu dönemler oldu.
Tabii.
Doğru. Ama bunu bu şekilde yüksek perdeden dillendirmeyi biz daha şey yapmadık, yani kabul etmedik. Tasvip de etmediğimizden dolayı girmedik o konuya.
Yani bir kanal, ben hala anlamadım şu. Yani bir kanal bu kadar abonesi yok, bu kadar reklam almış, hani çok da şey değil yani. İki tane video çekti diye yani dört tane video tamam olabilir. Telif olabilir. Yani zaten uyarını yapıyorsun, yüklemekte problem yaşatıyorsun. Kanalı kapatacak ne oldu? Hala biz oradayım. Ben hala oradayım.
Evet, yani biz de onun cevabını bulamadık. YouTube'a da onu sorduk zaten. Dedik ki bize bir gerekçe sunsaydın bari dedik.
Tabii.
Bir gerekçe sun ki hatamız varsa o hatamızı bilelim dedik en azından. Ama böyle bir şey ama bir anda kanalınız kapatılacak diye bir uyarı gelse biz derdik en azından ya bir dakika falan, ama öyle bir şey de olmadı. Kanal kapandı. Daha sonra biz mailimizin içine girince neyi gördük? Bize bir tane mail atmış. Kanalınız kapatıldı diye mail atmış ama.
Evet.
Yani kapatılacak <laughs> vesaire değil, kapatıldı diye mail atmış. Yani bu ne demektir? Öküz öldü, ortaklık bitti gibisine geliyor yani. Ama Allah'a şükür yine en azından kanalımızı tekrardan kurduk. Bakalım bu kanalda da sizlerle karşı karşıya gelmeyi amaçlıyoruz.
Evet.
Diğer çekeceğimiz videolarla da elimizden geldiği kadarıyla karşınızda olmaya devam edeceğiz.
Ama şu, şu e, müjdeyi verelim.
Herhangi bir
Bakın arkadaşlar, birkaç tane video şu anda yayına girecek ama bizim çok önemli bir video e, kurguladık ve daha doğrusu e, hazırladık diyelim. Birinci, ikinci videosunu zaten zamanında e, siz Erkan Macit programını izlemişsiniz. Hanedan videoları, tarikat videoları falan vardı. Tarikat tarihiyle alakalı. Bu Tapınak Şövalyeleri vesaire birçok konuya temas etmiştik.
Tapınak Şövalyeleri.
Ama bu çekeceğimiz e, hanedan e, videoları Türkiye'de ve dünyada hemen hemen söylenilmeyen gerçekleri göreceksiniz. Hangi şövalyeler neredendi, tarikatlar nereden geliyor, ne kadar yüzyıllık bir tarikattır, ne kadar e, bağlantıları büyük, yüksek, bunları göreceksiniz. Ekranlardan bunu duyamazsınız ama bizim kanalımızda bu sefer e, inşallah kapatılmazsa diye söylüyorum. E, çok önemli yerlere geçeceğiz. E, birkaç tane videomuz e, sıcak sıcak geliyor. Umarım bizi takip etmeyi unutmazsınız. Ben söyleyeceğim her zaman. Sen biraz karşısın, ben söyleyeceğim. Çünkü ben buradan çok büyük sinirliyim. E, Bu haksızlık bize. Çok büyük haksızlık yani. O kadar emek harcadık, ettik vesaire. Kanalın kapatılma gerekçesi bile yok ortada. Yok.
<laughs> YouTube işte.
Yok yani.
YouTube.
O yüzden e, bizi
Ne demişler? Doğru söyleyeni YouTube'dan kovarlar. <laughs> Biz de kovulan olduk.
<laughs> O olabilir. O olabilir.
Ee, kapıdan kovulan bacadan girer misali biz yine işte karşınızdayız diyelim.
Tabii yani bizim öyle Zafer'in de söylediği gibi bizim herhangi bir şekilde bir maddi kazanç şeyimiz yok yani.
Evet.
Öyle bir derdimiz yok. Biz yeter ki objektif olalım. Doğru bilgileri size ulaştıralım. E, keyifli bir sohbet içerisinde geçiyor zaten bizim çalışmalarımız. Size de ulaştırma şeklimiz bu yönde. Umarım daha önemli yerlere ulaşabiliriz. Yani önemli dediğim şeyler şu, kanalımızda önemli kişileri ağırlayabiliriz anlamında. İnşallah kanalımız tekrardan hayırlı olur bizim için de.
İnşallah.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.